Neler söylemek istersiniz Polat Bey'in yeni bir filmi?
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Sinemaya destek veren, sinema için can veren, sinema için hayatını ortaya koyan herkese selam olsun abicim. Başta patronum olmak üzere tüm yapımcı abilerime selam olsun.
Fragmanı izleme şansınız oldu mu? Nasıl buldunuz projeyi?
İzledim tabii.
Kadro nasıl?
Filmin yarısını da izledim. Şimdi tamamını izlemeye geldim.
Kadroyu gördükten sonra keşke ben de bu projede olmalıyım dediğiniz bir proje midir?
Ben çocuk işlerini çok seviyorum açıkçası. Kendi mesleğimde de yani bayağı uzun bir süre çocuk tiyatrosu yaptım. Sihirbazlık, palyaçoluk. Çok sevdiğim bir daldır. İsterim tabii yani. Keşke ben de olsaydım dedim yani. Film bu abi.
Yakın, yakın zamanda da yeni bir projeniz geliyor.
Her filmde olmak isterim yani.
Hayırlı olsun diyelim efendim şimdiden.
Geliyor. Kutsal Damacana'nın devamı. Zombiler dünyayı ele geçiriyorlar. Bakalım inşallah seyircimiz beğenir.
Kadro nasıl olacak efendim? Yeni gelenler olacak mı?
Ee, yenilerden bir eşimi oynayan Aslı Bekiroğlu dahil oldu. Diğer ekip aynı.
Hayırlı olsun diyelim o zaman, daha fazla bekletmeyelim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.